Efsane müzik grubu MFÖ, Özkan Uğur'un üçüncü kez kansere yakalanması sonrası ilk kez tam kadro sahneye çıktı. Hasret tedavi sürecinin iyiye gitmesiyle Kuruçeşme'de sona erdi.
Hasret nihayet sona erdi.
Efendim uzun bir aradan sonra Özkan'la birlikteyiz.
Hoş geldiniz.
Mazhar Fuat Özkan yine aynı sahnede yan yana geldi. MFÖ grubunun başarılı müzisyeni Özkan Uğur, önce 2013, daha sonra 2020 yılında lenf kanserine yakalanmış, iki savaştan da galip çıkmıştı. Ne var ki kanser Özkan Uğur'un peşini bırakmadı. Bir kez daha usta müzisyeni pençesine aldı. Ama Özkan Uğur pes etmedi. Üçüncü kez yakalandığı lenf kanserine karşı tüm gücüyle savaşmaya devam etti. Bütün bu süreç boyunca MFÖ grubu Özkan'sız, seyirci ise MFÖ'süz kalmıştı. O hasret nihayet son buldu.
Efendim uzun bir aradan sonra Özkan'la birlikteyiz.
Hoş geldiniz.
Mazhar Fuat Özkan uzun aranın ardından Kuruçeşme'de tam kadro sahnedeydi.
Çok teşekkür ederim. Her şey yolunda Allah'a şükür. Tedavim olumlu sonuç veriyor. Sahneye çıkmama da hiçbir engel kalmadı.
Efsane grup özlenen şarkılarını sevenleriyle birlikte söyledi.
Bu akşam MFÖ şarkılarını hep beraber söyleyip anılarımıza gideceğiz. Hazır mıyız?
Soru sorma, biliyorsun mazeretim var.